Herkese tekrar merhabalar. Bugün 26 Ekim 2024 günlerden cumartesi. Çok güzel bir bahar sabahı. Saat 7.30-8 olması lazım. Erken saatlerde kısa da olsa birçok kişiyi ilgilendiren bir konuda açıklama yapmak istedim. Sınavdan muafiyete ilişkin yaşa bakan yönüyle muafiyet. 55'e 15, 50'ye 20, 65'e 20. Ne demek istiyorum? Eğer 50 yaşından gün aldıysanız ve 20 yıldır yeşil kartınız varsa, 55'ten gün aldıysanız ve 15 yıldır yeşil kartınız varsa, 65'ten gün aldıysanız ve 20 yıldır yeşil kartınız varsa İngilizce okuma, anlama, yazma, konuşma, yani İngilizceye bakan yönüyle bir muafiyet söz konusu. Fakat civic dediğimiz kısma ilişkin Amerika ile alakalı sorulara bakan yönüyle kendi dilinizde sınavı vermeniz gerekiyor. 55'e 15, 50'ye 20'de standart soru sayısı aynı. Ama 65'e 20'de soru sayısı 20'ye düşüyor. Yani 20 sorudan kendi dilinizde sınavı vermeniz gerekecek. Tekrar ediyorum, yaşa bakan yönüyle İngilizce noktasında anlama, konuşma, yazma, okuma bir muafiyet söz konusu. Fakat civic dediğimiz kısma bakan yönüyle tekrar ediyorum, kendi dilinizde vermeniz gerekiyor. Sadece 65'e 20'de, yani 65 yaşından gün aldıysanız ve 20 yıldır yeşil kartınız varsa soru sayısı 20'ye düşüyor. Daha kolay oluyor. Kendi dilinizde olduğu için ekstra bir kolay kısım oluyor. Tercümanla kesinlikle girebiliyorsunuz. Onu da ekstradan bir şekilde bildirmiş olayım. Sabahın erken saatlerinde bu şekilde birçok kişiyi ilgilendiren bir konuda kısa da olsa böyle bir video yapmak istedim. Arkadaki kuş, pörtübecek tamamen iş doğal. Herhangi bir şekilde böyle bir hazırlığı yapılmayan bir video. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.